Evet arkadaşlar, Sıla'yla Diyar Diyar programında bugün
Take me on a date, I deserve a pay. And don't forget the flowers every anniversary. 'Cause if you treat me right, I'll be the perfect wife. Buying groceries, buying what you need.
Evet, nereye gidiyoruz bugün dostlar?
Arkadaşlar bugün Kilitbahir'e gidiyoruz. Şimdi sizinle bir boğaz turu yapacağız.
Gemi kalkarken de biraz çekeyim de var. Boğaz turunu görün.
Hangi gemi? Hangi gemi?
Hangi gemi istersin?
Deniz beni tutuyor biliyor musunuz?
Gizem, sen ne demek istersin?
Ben siz fotoğraf çekiniyorlar. Ben siz fotoğraf çekiniyorlar. Ben siz fotoğraf çekiniyorlar.
Bak şimdi.
Balık yemeye geldik. Burada da bir adet köpeğimiz var.
Bir konuşsaydım Sıla.
Videoda bir şey dedim ama kimse duymadı.
Tutup tutup geri çekiyor. <laughs> Konuşayım mı?
Tamam konuş hadi konuş.
Hayır, ben orada bir şey dedim, hiçbiriniz duymadınız.
Tamam hadi konuş.
Bakın arkadaşlar, ülkemizde ekonomik kriz olduğunu bir gazeteci olarak şöyle açıklamak istiyorum.
Ağzı kapatmana gerek, hızlandıracağım zaten.
Basın ve yayın özgürlüğü. <laughs> Ya ruj oldu ya.
Ya bir sus. Arkadaşlar biz 5 liraya 6 liraya karşıdan karşıya kap kup diyerek geçerken <laughs> çalışan geliyor, sonra devam edeceğim.
Gap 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 gap.
<laughs> Krize devam edeyim.
Heh.
5-6 liraya geçiyorduk dedim ya. Şimdi normalde biz burada sus ya çenenin bağına ya.
5 liraya geçiyorduk.
Sus! Sus be! Sus ya! Aa, ne boş konuştu ya. Yarım saattir konuşuyor. İzle izle bitmedi.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben mi? Güzel bir gün.
Güzel bir gün. Hava leş gibi bu arada. Çok kötü bir hava.
Hayır ya, yalan söylüyorum.
Siz de bizi çekin be.
Ben tarih, saat.
Evet, ne düşünüyorsunuz? Şey.
Tarih 14 Haziran saat 18:17.
Ha, ben size tutarım. Ben size tutarım siz.
Evet, ne düşünüyorsun?
Evet.
Ne düşünüyorum bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Artık fiyatlar o kadar arttı ki ben kazıklandığımı düşünüyorum.
Ne fiyatı ya? Birazcık bugünle ilgili bir şeyler söyle.
Biz niye...
Salak mısınız?
Evet ya, bu salak yüzünden fiyatlara daldım ben.
Ekonomiye bağladık bir anda.
Bana da döndürür müsün?
Ekonomiye bağladım yani. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Kilitbahir gezisine geldik.
Benim yanıma...
Ben buradayım ömrüm.
Ben buradayım.
Ömrüm. Hep bıraktığın
Senin yerine de geldim.
Arkadaşlar ben anneme mesaj vermek
yerdeyim, gel. Ne şaşarsın?
Annene mesaj.
<laughs> Buradan canım anneme mesaj göndermek istiyorum.
Gönder, ne diyeceksin? Tavukları pişir anne.
Seni çok özledim anne.
Bana çevir. Arkadaşlar ben İzmir'i çok özledim. Gerçekten. Artık şu beni kapatıyor galiba. Gitmek istiyorum.
Seni buradan uçururum İzmir'e.
Yeter. Gerçekten. Seni Cide'nin çeşmesinde boğarım dedi geçen.
Seni Cide'nin çeşmesinde boğarım.
Hiç hoş şeyler değil arkadaşlar.
Sen Cide'ye geleceksin.
Ben burada tehdit altındayım.
Sen Cide'ye geleceksin.
<laughs> Sence de?
Ben de bir şeyler...
Evet.
Çok soğuk suyu.
Çok iyi.
Yani bayağı soğuk. Cide'nin çeşmesi böyle oluyor zaten. Sizi de beklerim. Suyundan için.
Tamam. Başka nereye gitmek istersin?
Başka?
Maldivler.
Maldivler de olur ama hiçbiri bir Cide'nin çeşmesi etmez.
Tamam.
O yüzden Cide'ye gelin.
Geri Ciden çeşmesi. <laughs>
Çok şey kaybedersiniz gelmezseniz.
Tamam.
Cide'nin çeşmesi çıldır çıldır akıyor. Cide'nin çeşmesi çıldır çıldır akıyor.
Söyleyebilir miyim? Arkadaşlar deminden beri susturulmaya çalışıyorum. Bu ülkede ne basın ya hiçbir şeyin özgürlüğü kalmamış.
Susuyoruz ya. Tamam hadi. <laughs> Şaka şaka, tamam devam.
Her neyse bugün güzel bir gün. <laughs>
Sadece ben ölürüm videom kalır. Ben ölürüm videom kalır.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede?
Neyse.
Ölmek için.
<laughs> Bugün çok güzel bir gün. Anı olarak kalsın. Hepinizi öpüyorum, bitirebilirsiniz.
Buradaki herkesi çok seviyorum diyecektim, söylemedim.
En sevdiğim.
Ez hamu bender ham hamu.
Bakamam. Bakamam bu.
Kapat onu. Tamam hadi görüşürüz.
Ya Kilitbahir'deyiz.
Ya sen niye benim videomu sürekli şey yapıyorsun ya?
Döndürdün mü?
Aa.
İyi günler teyze.
Evet şimdi size bir yere oturalım. Kilitbahir'ın hikayesini anlatacağım. Hazır mısın bu hikaye için?
Değilim, dinlemeyeceğim ki.
Bilmiyor musunuz Kilitbahir'in hikayesini?
Hayır.
Ya biliyormuş gibi yapmayın ya. Özge ile ikiniz yılan yılan plan kurdunuz. Ben sizi tanıyorum.
Hayır.
Ya
Hayır.
Bu hikaye gerçek bir hikaye.
Ya gerçek lan Kilitbahir hikayesi yazacağım.
Kenara gel, kenara.
Kilitbahir hikayesi.
Ya.
Hayır. Sıla hemen anlat Deniz, dinle.
Bak şimdi.
Anlat.
Anlatacağım sonra karşılaştır, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam.
Ne?
Bak şimdi.
Gerçek.
Ne gerçek mal?
Hayır gerçek. Ya bu
Bak şimdi.
Deniz bak sen safsın,
kadar çirkef olunmaz.
Bir dakika gelin anlatacağım.
inandırırlar. Ben inanmam.
Gel. Dur kamerayı şuraya koyacağım. Şimdi Kilitbahir'in hikayesi şöyle. Zamanında bu işte şeylere falan, bütün adalara falan isim vermişler.
Zamanında.
Buranın ismi kalmamış, bulamamışlar.
Niye?
İşte bulamamışlar isim.
Aa.
Sonra İsmet Paşa gitmiş Mustafa Kemal Atatürk'e, demiş ki paşam paşam buranın adını ne koyalım?
Paşam paşam. Bu kale mi?
Ne?
Bu kale mi?
Hayır ya.
Hayır kale değil, Kilitbahir'in.
Tam burası Fatih döneminde de vardı. İsmet'in önüne gitme.
Kale değil yahu, adanın adı.
Tam burası diyorum, ada o zaman da vardı.
Tamam. Tamam, adanın adını koyuyorlar.
Padişah.
Adanın adı zaten vardı.
<laughs> Dur bir ya. Sonra demişler ki aynen neden şey yap, paşam
Köyün adı köyün.
Ben döveceğim.
paşam kazıyoruz kazıyoruz kilitler çıkıyor buradan. Ondan sonra Atatürk de demiş ki burada
O da demiş ki Bahirim.
Bahirim çıkıyor.
Bahirim bahirim. Kilit çıkıyor. Bir baktım kilit.
Bir baktım ki yok.
Sonra Kilitbahir olmuştu.
Arkadaşlar buradan çıkabilecek espri malzemesi maksimum işte şu arkadaşın IQ'su kadar.
Böyleydi işte.
Bahirim bahirim.
Ya öyle değildi ya.
Nasıl hikaye?
Padişah
Ha,
Öyle değil.
oğlu Bahir.
padişahın oğluyla bir tane var, onu oturunca anlatayım. Ne? Hayır. <laughs>
Güzel reddetti onun kafası. Niye çeksin ki seni?
Bir dakika. Direkt aynı anda hayır.
Kanka para iste, para iste, para.
5 lira ver çekeyim.
Şu iskeledeki fotocu var ya 7 lira.
5 lira.
7 lira o da 7'ye çek.
7 lira olur.
Tamam.
3 lira
Arkadaş indirimi yaptım. 5 lira ver çekeyim.
Hadi ya. Çok rüzgar var ama.
Evet, burada çok rüzgar var. Orada fotoğraf çekilmez.
Çektin mi Sıla?
Aynen çekiyorum kanka. <laughs>
Alex, ormanın kralı sen.
Alex kanka 5 lira vermezsen çekmem bu arada.
Çeker misiniz? Ya bizi çek ya.
Güzel Güzel kızlar.
Onların neyini çekiyorsun ya kurban olayım.
Beraber. Nereye geldik?
Evet hemen vloguma malzeme bir şey yapın.
Arkadaşlar sağımda ve solumda görmüş olduğunuz hava yastıkları. <laughs>
Bir an öyle bir giriş yaptım, ben de ciddi bir şey anlatacak diye bekliyorum.
Yüz maskesi şöyle takıyorsun.
Yüz maskemiz çıkacak.
Neyse.
Nere?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz kamera.
Kamera. Benim kameram.
Kamera değil. <laughs> Görmüş olduğunuz kale. Kamera değil.
Şöyle şurada böyle kaleler maleler bir şeyler var.
Kale çok eski bir kale. Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı bir kale.
Evet, İstanbul'u fethederken yaptırmış.
Yılını bilmiyorum ama hemen şuradaki tabyalar, işte bayırlar vesaire.
İstanbul'u fethederken işte. Burada tabyalar var. Rukiye gel koştu. <laughs>
Onu bir kere yerler.
Bence bir daha yersin.
Hadi bir vloguma malzeme.
Ama ben iki kere yerdim o salaklığı. O videoyu çok söylediğiniz için unuttum.
Sensin zaten.
Deniz sen koştu.
Hadi Deniz yayıl.
Koş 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 koş.
Oh! Çim çim oh!
Evet bizim yavrucakları otlamaya çıkardık. <laughs> Bir gidemedik şu yolu ya.
Ah bir
Saçlarıma bak. Aa çok kötü.
Lanet olsun şu yolun sonuna... Aa, köpekli yola gidiyoruz. Asıl malzeme şimdi geliyor.
Aa köpke asıl macera dolu Amerika.
Şimdi Rukiye'yi izliyoruz.
Size bir müzik açacağım, hepiniz eşlik edecek, tamam mı?
Ama videodayız, telif yerim ya. Hep telif yiyorum zaten.
Aa!
Oraya
Kurban olayım. Allah'ın adını verdim. Eşarbını yan bağlama.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama.
Allah! <laughs> Yan bağlama. Tamam.
Ben söyleyeyim sen ağlama.
Sen ağla.
Tamam sen söyle, ben ağlamayacağım.
Zalim anan.
Bana vermez zalim anan.
Zalim anan. <laughs> Ağzımın içine sok, tamam mı? Evet. Hepinize böyle yapacağım.
Biz boğulmuş yenir yani.
Deniz boğulmuş mu? <laughs> Ne?
Deniz bu olmuş. Bu olmuş.
Ha.
Sen bunu tabii yanlış anladın.
<laughs> Deniz denizde nasıl boğuluyor diye bir
Her zaman.
Yapma şunu kendine be kızım. Yapma şunu kendine be. Yapma şunu kendine.
kötü espriler.
Yağmur öyle bir aradı ki beni. Ben ne diyeyim orada?
O kadar ciddi ki bakın şimdi.
O dokunsam ağlayacak gibi aradı sabahın bilmem kaçında.
Dokunsanız.
Ağlarız.
Boynum ağrıyor ama hala vlog çekmeye çalışırken ben.
Benim yoluma geldik.
Belli olmaz hani kimse.
Dün nasıl sakatladım kendimi?
Çok güzel. Sakatlandık ama nasıl güzel.
Ama nasıl güzel yürüdüğümüz yol. Ama nasıl güzel. Gucci pozu ver.
Gucci.
Kafamız nasıl güzel. Hadi gidelim fotoğraf çekinelim.
Videoda değil değil mi?
Videoda şu an. Evet dostlar, neredeyiz?
Kilitbahir, Seyit Onbaşı, Anıtının sağ tarafındayız.
Kilitbahir'deyiz.
Sağ tarafındayız. Ne yapıyoruz lan?
Video çekilmek için bir tık boynumuz ağrıdı. Şöyle dik olarak durursak.
Bak burada bu kadar boş yapana kadar ben oradaki vişneyi toplardım biliyorsunuz mu?
Ya ne toktu ya. Burada şehit onbaşı değil, Seyit Onbaşı.
İşte ondan diyorum, çok güzel. Bir de diyorlar ki vişne olmamış. Daha ne olacak? Kiraz mı olsun?
Ya yine geldi çıktı karşıma.
Oradan dönse erik mi olsun?
Kanka anlamıyoruz o yüzden.
Hayır, oraya çıkılmaz.
Kız tövbe de yasak yasak.
Neden yasak?
Valla. Tövbe de çarpılır.
Yasak. Şekerli isteyen Deniz'di değil mi?
Şöyle aşırı iyi bir manzaraya geldik dostlar.
Tamam.
Şurası komple şöyle Çanakkale, burası
Hanbefendi buyurun.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Kilitbahir. Evet dostlar, aşırı iyi manzaraya geldik.
Allah aşkına.
Ne diyorsunuz?
Nice.
Benim manzara deyip beni göstermen zaten kalbim orada kazandı sıra. Sen orada birinciydin, tamam mı?
Çek. Sana bir şey.
Abi de böyle çek.
Evet, ne diyeceksin dostum, gel söyle.
Gel böyle bir
Heh.
Ne diyeceksin ne?
Söyle. Ne diyeceksin bize?
Vloglar bitmiyor.
Söyle Deniz.
İkinci kelime neydi?
Dostum gel söyle. <laughs>
O kelime kayıtta mısın şu an?
Bir fotoğraf alayım.
O kelimeyi söylemen artık hiçbir şey
Arkadaşlar smoke nerede benim?
<laughs> Orada bir yerdeydi.
bir anlam ifade etmiyor.
Şu an kırıldım ve gücendim.
Kırılırsan kırıl.
<laughs>
Ben çoktan kırılmıştım bu arada.
Ben zaten kırılmış bir kızım.
Ben zaten kırılmış bir kızım.
<laughs> Öyle işte. Bu kadar. Yani anlatmadık ama sonra şey yaparız. Ona şurası çok iyi çıkıyor lan.
Allah'ım yavrular orada.
Bakın şurası da güzel. Kimse tutmadıkça söyle sen nasıl öğrendin unutmayı. <laughs>